Keçi Sesli Kısa Öykü. Yazan Yaşar Kemal. Seslendiren Turgut Ezgütekin. Mehmet'in karısı uçsuz bucaksız bozkırın ortasında dikilmiş duruyordu. Eğilip toprağı eşeledi. Epeyce aradıktan sonra birkaç tohum buldu. Toz içinde kalmış ellerinin çatlaklarına toprak dolmuştu. Tohumları sildi, sonra dişledi. Yüzünü acıyla buruşturdu. Sonra da tohumları başörtüsüne düğümledi. Kendi kendine "Vay" dedi. "Vay garip başım. Tümü de çürümüş. Vay" dedi. "Vay." Toprağı hırsla yiyecekmiş gibi korkuyla yeniden eşelemeye başladı. Elleri tarlanın yumuşak toprağı içinde çırpınıp duruyor. Bir tohum bulunca uzun uzun yokluyor. Sonra elleri ayakları kesilip toprağın üstünde kalıyordu. Vay diyordu. Vay emeciklerim. Tarlada azıcık olsun bir yeşillik yoktu. Boydan boya uzanmış bir boz toprak. Başlaca yaşama belirtisi yoktu. Ölürük dedi. Acımızdan ölürük bu yıl. Aradı, aradı. Toprakta sürüne sürüne aradı. Dizleri sıyrılmış dayanılmaz bir acı veriyordu. Sonra oturup bir topak oldu. Uçsuz bucaksız bozkıra bakıyordu. Boş gözlerle önündeki ölü tarlaya bakıyordu. Deli gibi de başı dönüyordu. Arada bir de durup durup sayıklar gibi vay diyordu. Vay boşa giden emeklerim. Oturduğu yerden ta ikindiye kadar kalkamadı. Bir hoş olmuştu. Can çekişir gibi bir hali vardı. Neden sonra toparlanabildi. Her yanı sızlıyordu. Sallana sallana yola düşüp gün yıkılırken eve geldi. Ocağın yanına küskün küskün oturdu. Mehmet bir zaman karısının etrafında döndü durdu. Sonra birden kız dedi, öbür gün gidiyoruz Çukurova'ya. Kadın ölü sessizliği içine gömülmüştü. Duymamış gibi davrandı. Mehmet, gitmemek olmaz dedi. Kadın belli etmeden arkasını döndü.
Evin tek oğlağı orta direğin yanında oynaşıyordu. Köşede de bir keçi bağlıydı. Hilim hilim fistanlı dört çocuk bir araya gelmişler, birbirine sokulmuşlar, öylecene duruyorlardı. Yalnız en küçüğü, çıplak denecek kadar yırtık fistanlı oğlan oralı değil. Kocaman kocaman sümüğünü çekiyor, oğlağı tutuyor, kendi kendine gülüyor, oynuyordu. Mehmet, giderik diyordu. Çukurova'ya varırız. Çok para kazanırız evelallah. Ama ben size para gönderinceye kadar sizin haliniz neye varır, ne yersiniz? Mehmet içine bir şey dert olmuş gibi boyuna konuşuyordu. Karısına sorular soruyor, yanında dört dönüyordu. Ama kadından bir türlü ses seda çıkmıyordu. Ocağın başında yumulmuş, taş kesilmişti. Mehmet, hani biliyorsun ya avrat, dedi. Çukurova'dan sağa neler getirdim 2 yıl önce. 2 öküz parası da getirdiydim. İşler kesat diyorlar ya, yalan. İşler kesat olsa bile benim ağamın avradı Meliha ablam var orada. Bana ha demeden iş verir. Ablam gibisi yok Çukurova ülkesinde. Kadın ağzını açıp tek laf etmeyince Mehmet de sustu. Baştan aşağı evin içinde yürüdü. Sonra kapıya kadar gitti. Sonra geri döndü. Oğlakla oynayan küçük çocuğu kucağına alıp havaya kaldırdı. Sonra usulcana oğlağın yanına geri koydu. Sonra karısına doğru bir iki adım attı. Tohum çürüdüyse Allah'tandır, dedi. Ben Çukurova'ya giderim, dedi. Ne kadar para kazanırım bir gör. Ta yüreğinden, yüreği sökülürcesine bir ah çekti. Korkma gayrı, ben o zamana kadar yetiştiririm sana parayı. Komşularda da ödünç un alacak kimse yok. Milletin hepsi bizim gibi. Kadın gene aldırmadı. İşte bu tutum Mehmet'in içine dert olup kalıyordu. Mehmet kıvranıyordu. Kadınsa çenesini sağ dizine dayamış, gözlerini de ocağın küllerine dikmişti. Mehmet'in burasına gelmişti. Ters ters karısını süzdü, sonra dayanamayıp dışarı çıktı. Kapının yanında keçi için kesilmiş yeşil otlar duruyordu. Dalların üstüne oturup belini duvara dayadı. Başı zonkluyordu. Sonra birden kalktı. Altındaki dallardan bir kucak alıp götürdü, keçinin önüne attı. Keçi hemencecik dalların arasına başını sokup hışırtıyla yemeye başladı. Mehmet keçinin başında kala kaldı. Gözleri de doldu.
Kadın ilk kez başını kaldırıp bir keçiye bir Mehmet'e baktı. Mehmet'le göz göze geldiler. Mehmet gözlerini karısından kaçırdı. Şaşkın şaşkın bir o yanına bir bu yanına baktı. Kocaman elleri telaşlı telaşlı sallandı. İki yanına döndü. Ne yapacağını bilmez bir hali vardı. En sonunda varıp oğlakla oynayan çocuğu okşadı. Yavru dedi. Yavru. Kadının gözleri Mehmet'in üstündeydi. Ya da Mehmet öyle sanıyordu. Mehmet koşar gibi dışarı attı kendini. Uzun ince yüzü sararmış, kırış kırış olmuş, gözleri dışarı fırlamıştı. Kendinde olmayarak biraz daha dal kucaklayıp keçinin önüne attı. Karısıyla gene göz göze geldiler. Mehmet gözlerini gene kaçırdı. Çukurova'da kim demiş iş yok diye? Çukurova bu. Hiç iş olmaz olur mu? Hem bana ne? Benim orada ağamın avradı var. Abla. Abla de de dur orada. 100 tane ağaya değer. 2 gün sonra gideceğiz. Kadının başı daha dizindeydi. Durumunu hiç bozmamıştı. Yüzünde Mehmet'in söylediklerini duyduğunu gösteren hiçbir belirti yoktu. Mehmet, "Şu belimi büken unsuzluktur," dedi. "Bir aylık un olsa iş kolay." Gözlerini keçiden de bir türlü ayıramıyordu. Keçi başını dalların arasına sokmuş, dallardan boyuna yaprak topluyordu. Keçi de ne iştahlı yiyor. Sözünü ağzından kaçırdı. Kadın birden başını kaldırıp Mehmet'in yüzüne hışımla baktı. Mehmet başını eğdi. "Bir aylık unumuz olaydı," dedi. Kadın ayağa usul usul her bir yana dökülmüşçesine kalktı. Mehmet'e bakmadan sürünür gibi dışarı çıktı. Mehmet'in de dudaklarından "ah un" döküldü. Mehmet bir zaman evin içinde dört döndü. Direğin dibinde birbirlerine sokulmuş çocuklar büyük gözlerle birbirlerini, evi, keçiyi, babalarını korkuyla süzüyorlardı. Mehmet keçinin yanına varıp bir zaman onun dertli dertli dalları kemirişini seyretti. En sonunda "Ne de çok sütü var ala keçinin," dedi. Bunu söylerken karısı kapıdan giriyordu. Mehmet bunu söylediğine bin pişman oldu. "Kız," dedi, "nasıl olsa bir şey ederiz. Bir yerden bir aylık unu nasıl olsa buluruz. Yas çekme böyle."
Mehmet bundan sonra köyün içinde 2 gün döndü durdu. Bir aylık yiyecek unluk için çalmadı kapı bırakmadı. 2 misliyle öderim. Size çok iyiliğim dokanır. Çukurova'dan gelince benim orada ağamın avradı var, dedi. Sattırma biricik keçiyi bana. Çocuklarımın ekmeğinin katığı bu keçi, dedi. Olmadı. Kimse de unluk, buğday, arpa, mısır kalmamıştı ki. Gün kuşluktu. Bahar güneşi ılık, apaydınlık bozkırı doldurmuştu. Mehmet kapısının önünde öne doğru eğilmiş, yüzünde tarifsiz bir keder kımıldamadan duruyordu. Biraz ötede de yol arkadaşları sabırsızlıkla onu bekliyorlardı. Karısı da kapının eşiğinde oturmuş, gözleri toprakta. Mehmet kapıda sabahtan beri bekliyor, bir türlü ağzını açıp da karısına Allah'a ısmarladık diyemiyordu. Bir zaman diyecek oluyor, sonra karısının haline, ölü gibi yüzüne toprağa dikilmiş gözlerine bakınca bundan hemencecik vazgeçiyordu. Mehmet en sonunda canını dişine takıp çabuk çabuk "Avrat," dedi, "Allah'a emanet ol. Ben 10-15 gün içinde sana para gönderirim. Varır varmaz ablamdan alır gönderirim. Ne etmeli, başka çare yok." Kadın usulcana doğruldu. Yüzüne gülümser bir görünüm vermek istedi ama yüzünden yalnız acı bir gülümseme gölgesi geçti. Zorla "Güle güle git de sağlıcakla geri dön," dedi. Mehmet daha bir şeyler söyleyecekti. Kendini zorladı, yutkundu, yutkundu ama söyleyecekleri boğazında düğümlendi, kaldı, yürüdü. Kadın onlar bozkırın düzlüğünde gözden yitinceye kadar arkalarından baktı, kaldı. Sonra birden eve girdi. Orta direğin dibinde küçük çocuk oğlakla oynuyordu. Çocuğu kolundan tuttuğu gibi bir yana fırlattı. Neye uğradığını bilmeyen çocuk ağlamaya başladı. "Öylesice, öylesice," dedi kadın. "Gayri bir ok kaldı evimizde. Onu da sen örseleme." Keçi önündeki dalların yapraklarını yemiş bitirmiş, rahatça uzanmıştı.